Merhabalar, Tekin Güvenlik Sistemlerinden Barış ben. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Çektiğimiz videolarda genelde hep işlediğimiz konular kapı güvenlikleri veya hırsızlıklara karşı yapılan hırsızlık girişimlerine karşı eğitici, bilinçlendirici ve önüne geçebilecek, yani tedbir alabileceğimiz videolar oluyor. Fakat müşterilerimizden şöyle talepler gelmeye başladı. İşte hani çelik kapılar ve çelik kapıların işte içindeki mekanizmalar, yapılacak kilit sistemlerinin işte içine oturtturulan kilit sistemlerinin sağlamlığı, buna yönelik bir takım sorular sorulmaya başlandı. Aslında hani bizim amacımız şimdiki videomuzda kendi mevcutta sattığımız ve bayisi olduğumuz bir çelik kapının tanıtımını yapmak ve o kapının üzerinden artıları eksileri konuşabilmektir. Şu anda mevcuttaki standart çelik kapılarda genelde en çok kullanılan ya da daha doğrusu piyasa malı kapılarda diyelim. Hani maliyetleri biraz daha düşürebilmek için kapıcılar standart kilitler kullanıyor. Bu kilitlerde işte mesela 152R kasa dediğimiz kasa tipleri, ince tipli kasalar veya monoblok sistemler kullanılıyor şu şekilde. Bunlar standart kapılarda en basic, yani kapınıza bir çelik kapı yaptırdığınız zaman evinize yapılacak, takılacak standart kilitler bu şekilde oluyor. Kancalı sistemler var. Şöyle döner başlı sistemler var. Monoblok, otomatik sistemler var yine. Ama yani şöyle otomatik sistemlerimiz var. Veya daha da basic, standart, daha hani Kayseri kapı dediğimiz kapılarda kullanılan sistemler buna yönelik oluyor. Hani hiçbir çelik kapıcı açıkçası hani kapılar yapılırken eğer iyi bir ücret ödemiyorsanız, iyi bir rakam ödemiyorsanız kapılara bu böyle basic kilitleri takarlar. Bu da hırsızlara ve hırsızlıklara davetiye çıkartır. Belli bir nokta sonra artık kapılarınız böyle bir tenekenin açılma kolaylığıyla rahatça yırtılarak hatta açılabiliyor. Şimdi burada aslında önemli olan kapıların saç kalınlığı ve kapılara kullanılan kilit mekanizmaları ve en önemlisi her zaman işlediğimiz konu kapılara kullanılan bareller. Biz şimdi size iyi bir kapının nasıl olması gerektiğini ve iyi bir kapıda kullanılan malzemenin materyallerinin nasıl olacağının çok kısa bir tanıtımını yapacağız. Mevcutta bizim bayisi olduğumuz iki tane kapı modeli vardır. Kale kapının aynı bayisiyiz. Bir de Rav Bariach İsrail kapısı vardır. Türkiye distribütörü Rana kapıdır. Rana kapının da bayiliği vardır. Şimdi bizim iş yerimizde şu anda Rana kapının şu an bir modeli var. Kurulu bir modeldir. Aslında baktığınız zaman çok sade bir modeldir. Yani kaplamasından tutun da işte kasasına kadar baktığınız zaman aslında hani bir oda kapısı görüntüsü vardır ama iddia ediyorum, yani bu konuda da çok netim, çok iddialı konuşmayız biz. Güvenlik O işin içinde güvenlik olunca ve insanların huzuru olunca bazı konularda çok iddialı konuşmamak gerekiyor. Biz iddialı olduğumuz yerlerde gerçekten iddialı konuşuyoruz. Bunun da arkasına sığınıyoruz, arkasında da duruyoruz. Ama bu kapı konusunda mütevazı olmayacağım. Gerçekten çok sağlam bir kapı. Çok sağlıklı bir kilit sistemi var. Çok sağlıklı bir rozet sistemi var. Şurada gördüğünüz rozet sistemi ve ayna sistemi çeliktir, gerçek çeliktir. Delinmeye karşı güçlendirilmiştir. Bu kapıların kurşun geçilmez olanları vardır. Şimdi zaten birazdan ben size mekanizmasını anlatacağım. Kasa yapısını anlatacağım. Kasaların nasıl doldurulduğunu anlatacağım. Bu arada hani videolarımızı izlerken yorumlar yapıyorsunuz. Aklınıza gelen sorular olursa da yorumların altına yapabilirsiniz. Bunların hepsine teker teker cevap vermeye çalışıyoruz. Beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için önemli kavramlar. Şimdi kapımızla ilgili öncelikle sadeliğinden bahsetmek istiyorum. Çok gösterişli bir kapı değildir. Doğru. Biz İsrail'de bunun fabrikasında gezdiğimizde gerçekten fabrika da çok gösterişli bir fabrika değil ama inanılmaz bir üretim, inanılmaz bir altyapı var. Ve bu işi, bu kapıları ciddi anlamda yapıyorlar ve piyasaya da sürüyorlar. Türkiye'de bu model kullanılıyor. Bu modelde dışta sadece bir mekanizma var. Mekanizma aslında bütün noktaları aynı merkezi kilitlerdeki yöntemle giriyor, çıkıyor. Şimdi öncelikle bunun bir mekanizmasından bahsedeceğim size. Şimdi kapının içinde aslında olan mekanizma şu. Yani kilidi çevirdiğimizde, birazdan kapıyı açıp da göstereceğim. Biz şu hamleyi yapıyoruz. Aslında kilidin çevrildiğini dahi anlayamıyoruz. Şöyle baktığınız zaman olay aslında şurada ve şu mekanizmada bitiyor. Bunların ucundan bir demir çubuk aşağı ve üste ve arkaya giriyor. Arkaya giren demir çubuklar kancaları hareket ettiriyor. Burada ise gördüğünüz gibi şuradaki 4 tane milimizi kapının kasasına sokuyor. Şimdi bu kapıyı iyi bir kapı yapan temel sebep içine kullanılan saç. Yani ciddi bir kalın bir saç kullanılıyor. Profiller birbirine geçmedir. İçleri doludur. Kasaların içi de doldurularak monte ediliyor. Yani bu konuda çok netler. Fakat asıl zaten kapılardaki hırsızların da geçemediği nokta şu rozet sistemi. Bu rozet sistemi bu kapıların dışında hiçbir yerde kullanılmıyor. Dışarıya satışı olmayan bir rozet sistemi ve direkt çeliktir. Yani şu arkasından baktığınız zaman şu 8'lik vidalarla kapının arkasından vidalanıyor. Bu kilitler bu arada maymuncukla açılamıyor. Şöyle arkasından bunlar alyanlı vidalandıktan sonra bunu çıkarmak imkansız. Yani aslında şuradaki görüntünün arka planında olan budur. Birazdan zaten kapının bir mekanizmasını göstereceğim size. Kapı kilitlendiği zaman dediğim gibi şu şekilde tek noktada kilidi açıyor ve kapatıyor. Yani 1, 2, 3, 4 turu burada dinleyemiyorsunuz. Tek noktada şu şekilde kilitleniyor. Tek noktada açılıyor. Şimdi isterseniz ben bunu size bir iç mekanizmasını ve göbek yapısından bir bahsedeyim. Kapıda da birazdan göstereceğim zaten.
Burada gördüğünüz üzere biraz yakınlaşırsak şurada bir çark sistemi var. Sizin normal barellerinizde böyle bir çark yoktur. Bu çark aslında bir kilit mekanizmasının örneğidir. Yani normal standart bir kapılarda olan mekanizma değildir bu. Bunun göbeğinde siz gidip standart bir kapıya takamıyorsunuz. Mevcuttaki sistemde çarklıysa çarklı kilit takılması zorunda. Çarklı kilitlerin en büyük avantajı kilit mekanizması olarak hem sağlam hem maymuncukta açılamıyor hem de delinmesi daha zordur rozet kısmından dolayı. Çarklı sistem kullanan Türkiye'de bir iki kapı var. Bunlardan birisi de işte Rav Bariach, şu anki tabir ettiğimiz, anlattığımız kapı ve kilit sistemidir. Görüldüğü üzere üstten, arkadan ve alttan kullanacak şekilde böyle bir mekanizma kullanırlar. Bu kapılarda olmazsa olmaz ve kapının asıl güvenliğini sağlayan en temel etkenlerden birisidir. Şimdi isterseniz size kapımızın nasıl çalıştığının çok kısa bir hem arka taraftan hem de ön taraftan anlatımını yapalım. Evet, şimdi kapımızın arka tarafında, yani evin arka kısmında, evin içindeyken kapımızın görseli yine bu şekilde. Gördüğünüz gibi yine şık, sade bir görüntüsü var. Buradaki kaplamayı, taç veya arkasındaki panel kısmını değiştirebiliyoruz. Her renk yapabiliyoruz. Bu kapılarda öyle bir sınır kısıtlama yoktur. Gördüğünüz gibi ekstra bir dürbünümüz var. Kapının mekanizma, kilit mekanizmasından bahsedeceğim. Mandallı mandalsız tercihimiz var ama kapılarda asıl en cezbedici taraf kanca sistemlidir bunlar. Alttan, üstten, ortadan tamamıyla, hatta bakın şurada görüldüğü üzere üste dair üst taraftan bir merkeze giriş yapar. Kapı tamamıyla alta da girer bu arada. Biz altı açmadık bilerek. Hani burada demo kapımız olduğu için tanıtım amaçlı yapıyoruz müşterilerimize. Şu an görüldüğü üzere tek noktadan bu şekilde açıp kapatabiliyoruz. Bu kapılar kilitliyken emin olun kapınıza bir çilingir çağırın. Çilingir bu kapının zor açılacağını iddia ediyorum. Net bir şekilde söyleyecektir size. Belli bir süre uğraşacağının bilgisini verecektir. 1-2 saatten önce açılmayacaktır. Matkap kullanacak, delmek zorunda kalacak. Kapı kilitliyken uyarıyorum bu konuda. Ve çok ciddi zaman kaybetmesi gerekecek. Yani hırsızlar artık hani kaliteli kapıyı çok rahat anlıyor. Saç kalınlığı kalın, ağır kapıları çok rahat anlıyor. Bunlar için de nerede zaman kaybedeceğini, nerede uğraşacağını çok iyi biliyor. Bu kapı evet ciddi anlamda zaman kaybeden iyi kapılardan birisidir. Tavsiye ettiğimiz kapı modelidir. Bana sorarsanız hani piyasadaki standart bir kapı mı yaptırmak veya işte hani bütçe meselesidir tabii ama ben iyi kapı yaptırmak istiyorum derseniz mutlaka bu kapıları öneriyoruz. Kapıların fiyat bilgisini 0216 340 40 20 numaralı telefondan bizlere ulaşarak alabilirsiniz. Ölçümlerimizi yapıyoruz. Kapılarınızı milimetrik montajlarla yapıyoruz. Bu da çok önemli. Çünkü Demonte kapılar vardır. Piyasa kapıları direkt standart ölçülerdir. Alıp direkt kapınıza yerleştiriyorlar. İçerideki ayar kısımlarından tutun da içine işte bir beton dökme veya sıkı sıkıya oturtma gibi bir şey söz konusu olmuyor. Bildiğiniz standart demonte, kapının ölçüsü belli. O şekilde montaj yapılıyor. Dediğim gibi kapılarımızın sağlamlığına sonuna kadar güveniyoruz. Evet, kapı da çözüm müdür? Hayır, hırsızlığa karşı ciddi bir çözüm değildir ama alarm sistemi, içindeki kilit sistemi, kapıların saç kalınlıkları, kapıların kalitesi, bunların hepsi bizim hırsızın vaktinden çalmaya yönelik hamlelerimizdir. Biz şu anda bu kapıyı değil, standart bir kapıyı anlatmış olsaydık hırsızın uğraşma süresi 20 dakikaydı, 15 dakikaydı. Amacımız burada kötü niyetli kişilerin evimize, canımıza, malımıza, huzurumuza kastını biraz daha uzaklaştırmak, biraz daha ciddi anlamda efor sarf etmesini sağlamak. Kapılarla ilgili dediğim gibi aklınıza takılan şeyler varsa mutlaka bizlere ulaşın. Videolarımızın altına yorum yaparak da soru sorabilirsiniz. Telefon numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Tekinticaret.net adresimizden bu kilit mekanizmalarına veya bu tarz işte kilitleri, barelleri alabilirsiniz. Alarm sistemleri için, keşif için arayabilirsiniz. Her konuda, güvenlik anlamında her konuda yardımcı olabiliyoruz. Aklınıza takılacak bir şey varsa mutlaka yardımcı olabiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda eğer ki videolarımızla ilgili aklınıza takılan durumlarda 0216 340 40 20 numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.